Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Oyunların Kralları kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz Traffic Racer'da takılacağız arkadaşlar. Evet. Bugün APK oynuyorum arkadaşlar. Şöyle arabaların hızlarını ne kadar, skoru ne kadar, en iyi arabayla en iyi skoru yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, yeni arabalar da gelmiş. Gördüğünüz gibi başka daha var. Ama biraz kasıyor. Ben bundan şeyim. Yani şüpheliyim. İlk hangisiyle oynasam? Oo, bu arabaymış. Evet, bu da yeni gelmiş. Yeni yazıyordu. Baktım da. Evet, yeni araba. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, bir de daha demin şu yolda oynadık. Rainy'de. <laughs> Ona girdim. Evet arkadaşlar. Onda kayılıyor mu arabalar? Çünkü kayıyor sanki. Evet, şimdi o zaman Snowy'de oynayalım. Karlı modda. Evet, reis. Güzel arabaymış aslında ya. Hoşuma gitti. Bakalım benim arabam hangi favori arabam olacak? Oha. <laughs> Şey yaptım lan. Evet arkadaşlar, bu videoyu keselim. Şimdi de bakalım neyle oynayalım. Evet arkadaşlar, Traffic Racer'dan gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Like'ı neden iki kere söyledim? Bu ne lan? Bu arabayı sanki ilk defa görüyorum. Rengini yapmışım ya. Play'a basalım. 3000 dedim o ya. Evet, 3000'di. Yine bakalım yine karlı mod tabii ki de. 3000'i geçeceğiz mi? Evet arkadaşlar, yüzlü rakamları saymıyorum, ayrıntıya girmiyorum. Söyleyeyim, bir tek 1000. Evet. Bu tut <laughs> niye bağırırlardı ya? Lan lan. Oha, oyun kasıyor. Yo hey tamam. Oyun kastı. Oyun kastı. Benim suçum yok. Oyun kastı. Evet arkadaşlar, çok kasıyor ya. Bu da 3000. Bir daha gaza basmam ben böyle ya. Bu neymiş böyle? Gaza basıyoruz, araba uçuyor. Öf, bu arabayı hiç sevmedim. Oha, bu arabayı mı gördük? Oyun kasıyor oğlum. Polis arabası. Dur ya, öndekini alalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda birazdan da daha da sport arabaları da kullanacağım. Evet, yine tabii ki de boom. Oo, bu araba ne biçim ya? Kaplumbağa tosbağa arabasına benziyor. Hoppa, gel gel. Şşt, tamam, bu sefer gaza basmak yok. Hadi bak, seninle rekor kırar mıyız araba? 7000 8000 oldu. Oo, bu arabayı daha deminki rekorları geçtik. İyiyiz o zaman, easy. Oo evet arkadaşlar, bu arabayla combo da yaptım da başka combo bulamadım. Oha ya, frene basıyorum. Yine 15.000 iyi arkadaşlar bence. 15.000 yaptık. Oo, bu araba sanki tanıyorum ama bu araba şeyde 20.000'di galiba bu. Ha, bu değişiymiş. Çünkü o kadar hızlı ama siyah. Hiç yakışmadı. Oynayalım bakalım bu arabayı da bir deneyelim. Bonus. Ay, biz Oni var oynamıştık. Bu. Evet arkadaşlar, bu arabayla sanki 20.000 yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni videolar da geldi. Onları da izleyebilirsiniz kanalımızdan. Tamam tamam. Tamam hadi bir şey yapmıyoruz. Bu arabalar 15.000'i geç. 15.000'i geç. Biraz şımart kendini oyun. O ne öyle? Hoppa, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Hayır. Yok, 22.000 yaptık ama. Yine iyi, ben beğendim. 22.000. Sevdim, ben sevdim. 22.000. Şimdi şu oyunlara bakalım arkadaşlar. Hay, daha deminki ünlü arabalara bakalım. Evet arkadaşlar, istediğiniz araba varsa bir dahaki bölümde onlarla da oynayabiliriz. Siyahla oynayayım ya. Neyle oynasam? İleri gideyim, bir yere gideyim. Evet, kırmızı şekilde oynayalım. Basıktı galiba bu. Evet arkadaşlar, sonuna kadar bastım galiba bunu. Çünkü arkadaşlar bir bölümde hepsi de olmayabilir. Onu da söylemiş olayım. Bu araba çok hızlı ya. Manevrası iyi mi ki acaba?
Hayır hayır. 11.000 manevrası, freni falan güzel galiba. Freni güzel tutuyor. Hadi bak bu arabayla 25.000. Rekor 25.000. Geç geç geç. Ah. 23.000, evet geçtik rekoru. Bu araba tabii ki de Traffic Racer'ın en iyi arabası derken 25.000. İyi ya. İyi, iyi, ben sevdim bence. Güzel. İdare eder. Bir araba bence sport. Ama aslında bir kaza yapsa hıp hızlıca her şey kırılır aslında, ne bileyim. Evet. Bir renklere bakıyoruz şu anda. Bu rengi uygun ya. Sevdim. Öf arkadaşlar, bir de modif de yapıyoruz. Bu lastikler çok kötü. Dur bakayım şöyle. Şimdi bu olur mu? Yok. En iyi bence. En iyi tekerler bu değil mi ya? Çok, çok güzel tekerler var ya. Şu anda bir şey yapamayacağım. Biz oyunumuza dönelim. Bugatti ile oynayalım. İlk tamam. Bununla oynayalım. Evet arkadaşlar, bu arabanın adı Lamborghini miydi? Neydi? Attım. Adın dilime takıldı ama Lamborghini miydi? Eskiden bunu. Hadi hadi. Ver ver. Ver ver ver. Tamam. Bam. Bakın. Bam. 25.000 yapabilecek miyiz? Bakalım. Bam. Hoppa tamam. Evet 10 combo hadi. Tam 24.000 yapıyorum ya. Evet şimdi de bir Tofaşla mı yapsak? <laughs> Evet Tofaş'ı da severiz. Evet arkadaşlar, araba çok iyi değil mi ya? Üf. Bakalım bir deneyelim. Yeniden deniyoruz.
Oranın kilidini. Oha, ben burayı ilk defa görüyorum. Bunu neden iki kere oynadım ki ben? Ama güzel yere benziyor aslında mekan olarak. Yuh, bu sefer noobluk yaptık ya. Noobluğumuz tuttu yani. Messi, Messi, Messi. Ella bu da Ferrari. Evet ya, araba çok iyi ya. 13.000. Güzeldi sanki ya. Ama iki kere oynadık. Evet arkadaşlar, bir de Tofaş deneyelim mi? Bir Tofaş. Evet, hangi arabayı denemedik ki biz ya? Bakalım. Hangisi? Polis arabasını denemek istemiyorum aslında. Oha, bu ne? Abi o ne? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu araba manyak. Manyak. Bu arabaya bak. Vay vay vay. Üf. Evet. Bunu da bunu. Evet arkadaşlar, hayvan gibi araba ya. Yuh reis. Güzel araba ama. Tamam. 200. Hocam benim suçum yok. Araba geçiyor oradan, görmüyor musun? Salak ya. Evet, gerçek hayatta da böyle. Bak. Direkt önüme geçiyor. Ben bir fren yapamasam onun başı belada yani. Allah'tan oyundayız. Allah Allah. Gel abi, hoppa. Hoppa hoppa bir daha. Tamam, 8 8 9 10 1000. Hoppa 1100. Evet arkadaşlar, 11'e geldik. 1200.
Evet arkadaşlar, 1500. Oo, 18 combo 31.000. Oha, buna ben neye girmişim? Aa, bu arabanın bir şeyi var. Galiba. İki cana tak. Evet arkadaşlar, tabii ki de bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız yine beğenip tabii ki de yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bay bay.